Merhaba dostlar, bugünkü podcast'ımızda belki de en çekici ve gizemli konulardan birini ele alacağız, uzay boşluğu. Yıldızlara, galaksilere ve kara deliklere ev sahipliği yapan bu sonsuz boşluk hakkında konuşacağız. Peki, sizce uzay boşluğu gerçekten sessiz mi? Evet, genel olarak kabul gören bir gerçek var, o da uzayın sessiz olduğu. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Tahminen çoğunuz, yıldızlar arası boşlukta ses dalgalarının ilerleyemeyeceği gerçeği üzerine duruyor. Ama durun biraz, bu hikaye, tam da burada başlıyor. Düşünün, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında olduğumuzu ve Apollo on birin Neil Armstrong ve Buzz Aldrin'i Ay'a taşıdığı tarihi anı izliyoruz. Kasklarındaki radyolar sayesinde birbirleriyle iletişim kurdular. Ancak, bu radyo dalgaları olmasaydı ve Armstrong, Aldrin'e bir şey söylemek için kaskını çıkarsaydı, Aldrin onu duyamazdı. Neden mi? Çünkü ses dalgaları, hava gibi bir ortamda ilerler. Uzayda ise bu tür bir ortam yok. İşte bu yüzden uzay genellikle, sessiz olarak tanımlanır. Bir adım geri çekilelim. Uzayda ses olmadığını biliyoruz ama peki ya diğer türden dalgalar? Elektromanyetik dalgalar? Evet, işler düşündüğümüzden daha karmaşık hale geliyor. Uzay, aksine inanılanın aksine, tamamen boş değil. Gazlar, tozlar, enerji partikülleri ve elektromanyetik dalgalarla dolu. Bu elektromanyetik dalgalar, radyo dalgaları ve X ışınları gibi çeşitli formlarda gelir ve bizim duyamayacağımız bir ses oluşturur. Şimdi, eğer bu dalgaları ses dalgalarına dönüştürebilen bir teknolojiye sahip olsaydık, uzayın ne kadar gürültülü olduğunu hayal edebilir misiniz? NASA'nın Voyager, InSight ve Chandra teleskopları, bu uzay seslerini toplamak için bu teknolojiyi kullanıyor. Jüpiter'in manyetik alanındaki değişiklikler veya Mars'taki depremler gibi olaylardan gelen veriler, bilim insanları tarafından ses dalgalarına dönüştürülüyor ve bizlerin duyabileceği frekanslara getiriliyor. Bu sayede, uzaydaki sessizliği anlamak için tamamen yeni bir yol oluştu. Peki bu ne anlama geliyor? Her şeyden önce, uzayın gerçekten de sessiz olmadığını öğrendik. Fakat aynı zamanda, bu kaşiflerin uzayın derinliklerine ulaşmamızı ve oradaki sesleri duymamızı sağlayan teknolojiye de bir el sallayalım. Uzayın derinliklerine kulak vermek, evrenin nasıl çalıştığını daha iyi anlamamızı sağlar. Uzayın bu seslerinin keşfi, bilim insanlarının yıldızlar arası alanda neler olduğunu daha iyi anlamasına yardımcı oluyor. Pulsarlar, kara delikler, hatta galaksiler arası gazların sesleri, bilim insanlarının evrenin yapısını ve nasıl oluştuğunu anlamasına yardımcı olabilir. Peki tüm bu bilgiler ne anlama geliyor? Aslında uzayın hiç de sessiz olmadığı, aksine kendi dilinde konuştuğu ve bizim bu dilini çözmeye çalıştığımız anlamına geliyor. Ve belki de bir gün, bu sesler aracılığıyla uzayın derinliklerinde bize ne olduğunu, evrenin nasıl çalıştığını ve hatta belki de nereden geldiğimizi anlamayı başaracağız. Her şeye rağmen, uzayın sessizliği hakkındaki algımızı tamamen değiştirebilecek bu bilgiyle, kendinizi bir sonraki yıldızlı geceye bakarken bulabilirsiniz.
Bir yıldız kayarken, onun çıkardığı sesi duyamıyor olsanız da, artık bilirsiniz ki orada bir formda ses var. İşte bu, bilimin bize sunduğu harikulade şeylerden biri. Bu podcast'ı dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım uzayın gizemli sessizliği hakkında bir şeyler öğrendiniz. Ve unutmayın, evrenin sesi her zaman orada, sadece dinlemek için doğru frekansı bulmamız gerekiyor. Eğer bu podcast'i beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın ve gökyüzünü dinlemeye devam edin.